Bozan oyun oynuyoruz. Tamam arkadaşlar. Ben bir önceki videodan öğrendim ki eğer hiç ölmezsem sinirim bozulmuyor. Ve ben bunu bir taktik olarak kullanacağım. Bir de merdivenden hızlı çıkmanın taktiğini buldum. Yani bu video bayağı bir hileli olacak. Ve belki de sinirim bozan oyun serisi bitecek. Umarım, çünkü sinirimi bozuyor bu oyun biliyorsunuz ki. Ha, şu an üçüncüyüm. Evet, gerçekten sinirim bozulmuyor. Çünkü öldüğüm için bozuluyordu zaten biliyorsunuz ki. Eğer hiçbir videomu izlemediyseniz sinir bozan oyun part 1'i. Adam nasıl oraya kadar gidebildi? Hadi. Oha. Düğün alayı. Bence bizim girdiğim oyunlarda hacker var. Çünkü oraya geçmesi imkansız adamın. Bir 50 saniyede. Yok 50 değil, 15. Adam oyuna nereden başlıyor böyle bilmiyorum. Neyse. Birinci olacağım ben. Şu öndeki köfteyi de <laughs> sürekli köfte diyorum. Tuna Pro bunun meydanını yapmadı. O yüzden ben de meydandan çekiliyorum. Meydan okumuyorum sana Tuna Pro. Eğer dördüncü ya da üçüncü videoyu izlediysen ne dediğimi anlayacaksın. Aa, öndeki köfte. Öndeki köfte. Öndeki köfte o köfte. Gel lan buraya ön köfte. Ah! Köfte! Köfte! Öldü mü? Ölmemiş la köfte. Öldü la! Köfte! Hayır, bu videoda birinci olacağım. Hayır. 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 <laughs> Bu adamı banlayacağım ben. Adam neymiş? Adamın tipi? Tamam, bacon.
Gözükmüyor. Yok burada. Heh şu. Allah, bu değil, buna basmayacağız. Ha. Hadi. Heh. Report edek. Heh. Güzel. Üsürni adımı sordu diyelim. Hadi. <laughs> Roblox onu banlar. He. Banlamazlıktan gelirse, beni banlarsa kanalı silerim lan. <laughs> Hadi. Şaka yaptım. Hadi bir kuyruklu yalan daha uyduralım. Ben birinci. May birinci. Ben birinci. May birinci. Ben birinci. Ben birinci. O sinirine mi gitti he? Sinirine mi gitti? Oh, öldü. Hadi. Aa, ters yöne gittim. Tamam, bu turda kesin birinci olmayacağım. Belli, eğer herkes ölürse birinci olurum ama. Aha. Önümde sadece birkaç tane köfte kaldı. Hoppa. Şöyle. Kim öldü? Ben öldüm sandım da. Ha, dördüncüyüm. Bunu toplayabilirsem birinciyim. Hadi bakalım. Köfte, köfte, köfte. Köftelerin üstünden geçiyorum. Hoppa. 15 şarjım kalmış. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Hayır, yeniden sinirlendim. Hayır, öndeki adamı geçeceğim ama. Öndeki adamı geçerim ama. Affetmem. Ah. Ben böyle oyunum. Sinirimi bozdu. Speedrun 4 oynayacağım Tuna. O videomu izlersin umarım. Ya da direkt bu videoda oynayayım mı? <laughs> Şaka yaptım, diğer videoda oynarım. Abim Bonnie Bonnie ya mı? O ne?
Patates diyor. Patates.
Duydunuz arkadaşlar siz önce. Abim. Hayır. Aman neden uğraşıyoruz ki arkadaşlar?